Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Beklemeden çilek reçeli yapıyoruz. Pazardan Bursa çileği aldım. Minicik ve mis gibi kokuyor. Beklemek yok. Yıllarca boşuna uğraşmışız. Her sene yapıyorum. Gerçekten pratik ve lezzetli bir çilek reçeli. Kakule de katacağım içerisine. Kakuleli çilek reçeli. Kakule değişik bir aroma veriyor arkadaşlar. Öncelikle çileklerimi birkaç defa yıkadım ve suyun içerisinde beklettim. Sap kısımlarını alalım. Eğer çilekleriniz büyükse 2'ye 3'e bölebilirsiniz. Benim çileklerim küçük olduğu için bölme ihtiyacı hissetmiyorum. Bütün çileklerimizi sap kısımlarını temizleyelim. Çileklerimizi güzelce temizledim ve 1 kilo çileğe 4 su bardağı şeker kullanıyorum ben. Siz dilerseniz daha koyu kıvamlı olsun isterseniz 5 su bardağı kullanabilirsiniz. Yani 1 kilo çileğe 1 kilo şeker kullanabilirsiniz. 1 çay bardağından az suyumuzu ilave edelim. Ve öncelikle ocakta karıştırarak pişirelim. Eğer karıştırmazsanız şekeriniz yanacaktır. O yüzden eriyene kadar karıştırarak pişirelim. Çileklerimizi ilave edelim. Yavaşça çileklerimizi ezmeden bir güzel karıştıralım. Çileklerimizle şekerimiz birbirine uyum sağlayana kadar 5 dakika kadar kaynatalım. Çileğimiz yaklaşık bir 5 dakika kadar kaynadı ve içerisine köpürmemesi için tatlı kaşığının ucuyla tereyağı ilavesi yapalım ve çileklerimizi bir süzgeç yardımıyla tencereden alalım. Tereyağı hem köpüklenmeyi önleyecek hem de daha parlak bir rengi olacak. Çilek reçelinizi yaparken geniş bir tencere kullanın ve başından asla ayrılmayın. Kısık ateşte kontrollü olarak pişirelim. Kaynayan çileklerimizi süzdürerek ayrı bir yere alalım. Çileklerimi borcama aldım. Kalan şerbet kısmını 10 dakika kadar kısık ateşte kıvam alana kadar pişirelim. Bu şekilde yapmamdaki amaç arkadaşlar, çileğiniz uzun süre piştiği için kararmayacaktır, tazeliğini kaybetmeyecektir. Sonra kıvam alınca tekrar içine atacağız bunu. Çileğimiz kıvamını aldı. Şerbetimiz kıvamını aldı ve şimdi içerisine çileklerini ilave edelim.
Bu arada 2 adet kakule ilavesi yapıyorum. Kakule de değişik bir aroma verecek. Dilerseniz vanilyalı, dilerseniz tarçınlı, dilerseniz kakuleli de yapabilirsiniz. İçerisine attım ve bir 5 dakika kadar kaynamaya alalım. Reçelim 5-6 dakika kadar kaynadı ve ona yarım limonun suyu şöyle ilave edelim. Yarım çay kaşığı limon tuzu ilave, büyüklüğüne göre 2-3 adet ayarlayabilirsiniz. Bir 5 dakika kıvam alana kadar pişirelim. Çilek reçelimiz pişti. Şöyle buzdolabının buzluğuna metal bir çay tabağı koydum. Dondu şu anda. Kıvam testi yapıyoruz. Kıvam testi. Bakın gayet güzel görünüyor. Ekstradan soğutmanıza gerek kalmayacak. Bu da güzel bir püf noktası. Eğer su gibi akmıyorsa, damlalar bu şekilde kıvamla akıyorsa çilek reçeliniz olmuş demektir. Bakın çileklerimin rengi de zaten kararmadı. Çok güzel hafiften döndü ve kavanozlara almaya hazır. Mutlaka cam kavanoz ve sıfır kapak kullanıyoruz. Bu çok önemli. Gerçekten sizi zehirleyebilir. Yaptığınız konserveler, reçeller bozulabilir. O yüzden sıfır kapak kullanmaya özen gösterelim ve cam kavanoz. Kavanozlarımıza eşit miktarda meyveleriyle birlikte dolduralım. Kapaklarımızı güzelce bir ileri, iki geri, iki ileri, bir geri olarak kapatalım. Ben birazdan tekrar sıkılayacağım onları. Kesinlikle ters çevirmiyorum. Ağzından bir parmak kalana kadar kavanozlarıma doldurdum. Uyutma yöntemiyle bir gece bekletiyoruz. Dilerseniz üzerine battaniye örtebilirsiniz. Dilerseniz bu şekilde bir köşede bekletebilirsiniz. Şöyle kıvamını da göstermek istiyorum size. Bu durdukça daha da koyulaşacak. Kakulenin kokusu da aroması da çok farklı. Umarım tariflerimi beğenmişsinizdir. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın. Eğer buraya kadar izlediyseniz kanalıma bir yorum, bir beğeni bırakmayı, abone olmayı, sosyal medyada paylaşmayı unutmayın ve sokak canlarına bir kap su, bir kap mama.